Bir hep sensin aklımda, damarımda, kanımda, kırmızı beyaz siyah.
Bizim işimizde başarıda övgü, alkış olduğu kadar başarısızlıkta da eleştiri mutlaka olacaktır. Bunu bugüne kadar hep kabul ettim. Ama iş hakaret boyutuna ulaştığı zaman, onurumuza, haysiyetimize dil uzatıldığı zaman o zaman bunu kabul etmemiz mümkün değil. Sezon içerisinde de birçok kereler işte yüzüne bakmayacağın, işte insanlıktan nasibini almamış birçok kişi tarafından da hakarete uğradık. Dedik ki bir amaç uğruna mücadele veriyoruz, sesimizi çıkarmayalım, huzursuzluk olmasın. Bugün de maalesef tabii hiç kabul edemeyeceğimiz durumlarla karşılaştık. Şunu yine söylüyorum. Biz spor yapıyoruz. Sporun içinde başarı olduğu kadar başarısızlık da var. Mücadele veriyoruz. Bizim kadar herhalde şampiyonluğu isteyen, Süper Lig'e çıkmayı isteyen insan yoktur. İşin iki boyutuyla, bir vefa, duygusal boyutuyla, bir de maddi boyutuyla, yani ben dünyanın parasını da kaybettim ve belki de antrenör kariyerimde bir gerileme de olacak yani bu durumla. Dolayısıyla yani benden daha fazla bu şampiyonluğu isteyen, kaçan şampiyonluğa üzülen başka bir insan yoktur. Kimse bana hikaye anlatmasın. Dolayısıyla tabii ki üzüldük. Ama şunu çok üzülerek söylüyorum ki biz yani ahlaksızlık yapmadık. Sadece bir yarışın içerisinde mücadele verdik ve olmadı, olmadı. Yani dolayısıyla söylenen sözler, yapılan hakaretler maalesef bizi derinden yaraladı. Yani söylenecek çok fazla şey de yok. Gerektiği kadar şey söyledim. Dolayısıyla yine çok üzgün olduğumu, hayal kırıklığı içerisinde olduğumu ifade ederek sözlerimi noktalamak istiyorum. Bundan sonrasıyla alakalı da zaten önümüzde de çok fazla bir seçeneğimiz yok. Bir şekilde hayatımıza devam edeceğiz yani. Evet.
Bu sürecimizde Samsunspor'a devam edecek.
Etmeyecek misiniz? Yani
Şimdi benim biliyorsunuz sözleşmem 4,5 yıllık. Ben bugüne kadar çalıştığım hiçbir kulüpte hak etmediğim bir günün parasını almadım. Dolayısıyla bazı kendini bilmezler işte zaman zaman çıkıp konuşuyorlar, işte yok şey peşinde, tazminat peşinde, şey işte hoca şeyi istiyor falan. Ben hiçbir şeyin peşinde değildim. Sadece burada amacım bana çok şey vermiş olan, çok şey kazandırmış olan Samsunspor'a bir katkımız dokunur mu? Süper Lig'e çıkartabilir miyiz? Tek şeyim, beklentim açıkçası buydu. Dolayısıyla bu amacımıza ulaşamadık. O yüzden yani sözleşme 4 yıllık, 5 yıllık daha şeyimiz devam ediyormuş. Bunların hiçbir önemi yok. Tabii bunları konuşacağımız insanlar belli. Konuşuruz, hallederiz. Yani kimsenin canı acımaz, kimse merak etmesin. Gereğini yaparız yani. Tamam.
Hocam, taraftarlar istifaya davet etti maç sonrası. Maç tamamlanmadan daha dakikalar varken. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani çok varken tabii gereksiz bir tepki oldu. Çünkü takım orada tam baskı kurmuş, oyunu rakip kaleye yıkmışız, pozisyonlar buluyoruz. Orada takımı desteklemek dururken yani hocayı istifaya davet etmenin ne anlamı var onu da anlamış değilim. O yüzden yani ne söyleyeyim, çok fazla da bir şey söyleyemiyorum çünkü çok üzgünüm.